Daha hepinize merhaba. Şimdi ürünümüzde gördüğünüz üzere kesinlikle bir dokunmatik arızası var ve biz burada dokunmatik arızasını düzeltmek için çalışıyoruz. Öncelikle dokunmatik veri tabanını söküyoruz. Ardından evet, burada biraz cebelleştikten sonra plastik demir kısmını söküyoruz. Ardından temizliğimizi yaptık ve yeniden bağlandık. Evet, şu an tamirimizi tamamlıyoruz. Evet, ürünümüzün tamiri ilerleyen kısımlarda veriyi sıfırlayıp yeniden yüklüyoruz. Ekran kartında da bir sıkıntılar olduğunu gördüm. Yani biraz çıkmıştı buraya doğru. Ama onu da bastırdıktan sonra ürünün tamirine devam ediyoruz. Herhangi bir sıkıntısı kalmıyor. İlerleyen zamanlarda tekrar ürünün kontrolünü yapıyoruz ve sıkıntı çözülüyor. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız takip edin ve YouTube kanalımızdan da bize abone olun. Her takipte her gün bir cihaz ayağa kalkıyor. İlerleyen zamanlarda bunların ticaretini de yapacağız. Teşekkürler.